ELAZIĞ'A GELEN BAKANLARIN MUSTAFAPAŞA MAHALLESİ'NDE GERÇEKLEŞTİRDİĞİ ZİYARET ESNASINDA BELEDİYE BAŞKANI ŞAHİN ŞERİFOĞULLARI'NIN VATANDAŞLARLA DİYALOGLARI ÜZERİNDEN LİNÇ KAMPANYASI OLUŞTURMAYA ÇALIŞAN VE GAZETECİ OLDUĞUNU İDDİA EDEN KİŞİNİN BÖLÜCÜ ÖRGÜT LEHİNDE PAYLAŞIMLAR YAPTIĞI ORTAYA ÇIKTI.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un Mustafapaşa Mahallesi ziyaretinde Elazığ basın camiası içerisinde ismi bilinmeyen ve gazeteci olduğunu iddia eden kişinin yaptığı provokasyon açığa çıktı. Görüntülerde Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın vatandaşlarla gerçekleştirdiği sohbeti provoke etmek isteyen ve kendisinin gazeteci olduğunu iddia eden kişiye vatandaşlar da sen gazeteci değilsin diyerek tepki gösterdi.
Gazeteci değilsin, sen gazeteci değilsin. Ne demek sen? Sen ben vatandaşım, sen gazeteci. Gazete duvar. Hangi gazete? Gazete Kameran kimliğini göster. Göster kimliğini. Gösteririm kimliğini zaten. Bırak. Ne yapıyorsun ya?
Kendisinin vatandaşlar tarafından darp edildiğini iddia eden ve görevi başındaki polislere şikayette bulunan şahıs, şikayeti için kendisini karakola davet edilmesine rağmen emniyet güçlerini de zan altında bıraktı. Şahıs polislere hepiniz aynısınız cümlesini kullandı.
Polis Bey, şu arkadaştan şikayetçiyim ben, darp ediyor. İşlem yapar mısınız lütfen? Burada mı? Evet. Darp ediyor beni, işlem yapar mısınız lütfen? Gözüküyor. <laughs> Ya hepiniz birlik olmuşsunuz gerçekten.
Kalabalığın içerisinde vatandaşları bakanlar, milletvekilleri ve belediye başkanına karşı kışkırtmaya çalışan sözde gazetecinin bölücü örgüt paylaşımlarıyla fotoğrafları ortaya çıktı. Öte yandan Mustafapaşa Mahalle Muhtarı Yusuf Çakmak da sözde gazetecinin olayları provoke ettiğini belirterek sözde gazeteci vatandaşı kışkırttı dedi.
Başkan Bey deprem ilk günden bugüne kadar hep yani e, sahada, hep bizlerin yanında, vatandaş yanında, sokakta. Ama ne oldu, ne oldu, nasıl ettiler ben bilmiyorum. Tabii ki bu işin içinde büyük bir provokasyon vardı. Yukarı bölgede de öyleydi. Orada kendi aralarında bozdular işi. Ondan sonra geldi Bakan Bey'in korumaları geldi. Bakan Bey'in protokol ekibi geldi yanıma. Yok işte burada olay, ya olay yok dedim, işte bak kendi aralarında şey etmiş. Sen de buradasın dedim. Gördün yani. Oradan aşağı geldik. Aşağı geldikten sonra burada kızıştırdılar işi. Gazeteciyi tanımam etmem. Kimdir nedir bilmem. Tabii ki belli ki yani sol kesimin bazı mürakların adamlarıdır yani şimdi yani bunu da getirip yani Başkan Bey'e de burada yüklemen de bir anlamı yok yani. Tabii ki Bakan Bey bizim, Başkan Bey bizim, vatandaş bizim, halk bizim, biliyorsun hep bize iç içeyiz. Yani vatandaş burada bekliyordu. Bazıları vardı emniyete, işte çocuğu okula şeye girecekti, evrakını verecekti. Bazısı polisiye girecekti, onu verecekti. Bazısı evleriyle ilgili sıkıntılar vardı söyleyecekti. Bazısı dükkanlarla ilgili sıkıntılar vardı söyleyecekti. Birdenbire burada Kargaşaya dönüştü. Yani yüzde sekseni, yüzde seksen iki, yüzde seksen beş memnun. Ha yüzde on beş yirmisi de memnun değil yani. Var sıkıntılı olan var mı? Var. Eyvallah. Evi küçük olan var mı? Var. Mağduriyet yaşayan var mı? Var. Ama sen bunu getirsen yüzde yüze dersen bana bir şey yapmamış dersen bu da nankörlüktür.
Sözde gazeteci yirmi bir Mart'ta yaptığı başka bir paylaşımdaysa Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman'ı hedef gösterdi. Şahıs Elazığ Valiliği ve Vali Ömer Toraman'ı etiket yaptığı paylaşımda Elazığ'daki Nevruz kutlamalarında bir saldırı olursa sorumlusu bellidir diyerek hedef gösterdi.